Boşanma haberinin ardından Gülseren Ceylan'dan acı haber geldi. Genç kadın ölüyorum dedi. Erbil'in yaptığı paylaşım sonrası genç kadının hastalığı ortaya çıktı. Ceylan'ın ölümcül hastalığı duyanları hayrete düşürdü. Daha genç yaşında Erbil'e bakmak için evlenmişti. Birçok kişi parası için evleniyor derken ölüm genç ya da yaşlıya bakmıyordu. Erbil hastayken Ceylan'ın gelen kötü haberi sosyal medyada bomba etkisi yarattı. Önceki günler evlendiğim eşlerimi unutamadım ve hepsini aldattım. Artık hastalığım ilerledi. Ölmeden önce herkesten özür diliyorum demişti. Öyle birisi var ki onu asla unutamadım. En çok da onun bana hakkını helal etmesini istiyorum diyen Erbil'in paylaşımı sonrası genç karısı Gülseren Ceylan sinirlenerek evi terk etmişti. Nasıl benimle evliyken böyle bir paylaşım yaparsın diye kalbi çok kırılan Ceylan'ın boşanma haberleri ortaya çıkmıştı. Karısının evi terk etmesinden sonra canlı yayın açarak Ceylan'dan özür dileyen Erbil'in paylaşımı sonrası Gülseren Erbil hastanede sosyal medya paylaşımı yaptı ve maalesef genç kadında kitle tespit edildiğini ve kanser olma ihtimalinin yüksek olduğu ortaya çıktı. Yaptığı bu paylaşım sonrası sevenleri çok üzülürken genç kadın için dua edildi ve Ceylan'a gelen yorumlar duyanları hayrete düşürdü. Çünkü Gülseren Ceylan genç yaşında Mehmet Ali Erbil ile evlenirken herkes sanatçı kendisine bakıcı alıyor diye yorumlarda bulunmuştu. Yoksa genç bir kadın yaşlı ve üstelik hasta bir adamla neden evlensin? Acaba Erbil'in parası için mi diye dedikodular ortaya çıkmıştı. Ve hatta önceki gün Ceylan lüks arabasıyla paylaşım yapınca bu dedikoduları desteklemiş olmuştu. Ama yine de sevenleri genç kadını yalnız bırakmamıştı. Yaşlı ve hasta biriyle evlendi. Tabii ki lüks hayat onun da hakkı. Sonuçta gençliğini feda ediyor denilmişti. Ama kimin kime bakacağına sadece Allah karar verirdi. Çünkü kimse Ceylan'ın hasta olabileceğini hesaba katmamıştı. Kul plan yapar, kader güler dedikleri bu olsa gerekti. Bizler Gülseren Ceylan Allah'tan şifa dilerken sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Gözünü gibi çekti.